Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Yunanca dersiyle karşınızdayız. Bu derste ya kelimesini göreceğiz. Ya kelimesi Türkçe'de değişik anlamlara geliyor. Solda bakalım öncelikle Yunanca yazan kısımda. Ya'dan sonra ismin i hali kullanılıyormuş arkadaşlar. Bu aklımızın bir köşesinde dursun. Daha önce öğrendiğimiz kelimeler gibi yine apo gibi, m gibi kelimelerle birlikte bir gruplama yapabiliriz. Yani bunların hepsi ismin i haliyle kullanılıyor şeklinde. Bu yüzden şu an bunu işliyoruz. Diğer şeylere benzer yani. Diğerlerinin mantığını anladıysanız bu da kolay anlaşılacaktır. Genel olarak 3 farklı anlama geliyor. İlk olarak yazılmış şey ne? İçin. Bu ya'dan sonra ismin i hali geliyorsa bu isim için şeklinde Türkçe'ye çevireceğiz. Yani ya sonra ev geliyor. Mesela ev için şeklinde çevireceğiz. Sağda bir örnek var, ona bakalım. Bu kitap senin için diyor. Burada içinden sonra gelmiş Yunanca'da, yani ya'dan sonra gelmiş mesela. Sen kelimesi gelmiş. Senin için diye gelmiş Türkçe'ye çevirdi. Tabii ki sen kelimesi ismin i halinde olacak. Süre anlatırken o süre boyunca anlamına gelecek. Yani ben 5 dakika boyunca yazı yazdım mesela. Veya sağda örneğe bakalım hemen. 10 dakika boyunca ayakta kal şeklinde bir süre belirtecek. Bir sürenin boyunca olduğunu belirtecek. Üçüncü anlamımız ne? Hakkında. Örneğe bakalım hemen. Senin hakkında konuştuk. İşte biri hakkında konuştuğunuz zaman gene kimin hakkında konuştuysanız ya kullanılabilir. Veya ne hakkında konuştunuz. Ben geçen yıl çıkan yeni arabayla ilgili konuştum. Yeni araba hakkında konuştum gibi söylerken yine mesela ya kullanabiliriz yine. Tabii ki ya kullanınca sonra araba diyorsak arabanın i hali olacak tabii ki. Evet, bir de farklı bir kullanımımız var. Şimdi bu ya sonunda alfa var bildiğimiz üzere. Ve sesliyle başlayan bir kelime gelirse çok fazla sesli harf yan yana oluyor. Dikkatinizi çekmiştir. Y var, yani gamma var. Sonra i harfi, sonra alfa, A harfi. Sonra bir tane daha sesli harf gelirse 3 tane sesli harf oluyor. Şöyle bir şey yapabiliyoruz. Alfayı atıp oraya kesme işareti koyuyoruz. Eğer sesli harfle başlayan bir şey geliyorsa ya'dan sonra öyle birleştirebiliyoruz. Mesela bu şahıs zamirlerinde görülebilir. Çünkü şahıs zamirlerin i hali hep sesli harfle başlıyor. Mesela emena neydi? Beni şeklinde vurgulu ifadeydi. Yemena şeklinde söyleyebiliriz. Benim için demek için. Veya senin için ikinci satırda ne yazıyor? Yesena şeklinde söyleyebiliriz. Afton neydi mesela? O erkek cins için ismini haliydi. Yafton şeklinde söyleyebiliriz.
Veya bizi ne demekti? Biz çekiminin i hali. Emas'tı. Yemas şeklinde bizim için diyebiliriz kesme işareti kullanarak. Esas neydi? Sizi demekti. Yesas sizin için diyebiliriz. Diğer isimler için de geçerli. Sadece ismin şahıs zamirlerinin halinde değil. Onlar yapalım son olarak. Aftus neydi? Onları demekti. Yani onların, onlar çekiminin i haliydi. Yaftus onlar için şeklinde anlama gelebiliyor. Yani ya kelimesi sesli harfle başlayan bir kelimeyle kullanıldığında böyle kesme işaretiyle alfasını kaybedebiliyor. Örneklere bakalım. Mila milo konuşmak örneği yapacağım. Öbür anahtar kelimemiz neymiş? Yasena yazıyor. Senin hakkında demek. Sena aslında başında biz bunu epsilon görmüştük. Esena şeklinde. Bu başındaki epsilonlar düşebiliyor ismin halinde, şahıs zamirlerinde düşebiliyor. Böyle bir özellik de var. Burada düşmüş mesela. Yasena şeklinde kullanabiliyorum. Sena seni demek. İsmin i hali. Ya da biraz önce öğrendik. İçin, hakkında, boyunca anlamına geliyor. Burada hakkında anlamına geliyor. Çünkü konuşmak fiiliyle kullanıyorum. Konuşmak fiilinin bitmiş hali, perfect hali için is ekliyorduk. Çünkü bu gördüğünüz üzere vurgusu sonda olan bir fiil. Bir ek eklememiz lazım sesli harfli. Bu yüzden milo kökünde o'ya atıyorum ve is getiriyorum. Sonra geçmiş zaman yapacağım ben burada. Geçmiş zaman eklerini getireceğim. Mesela ilk cümleye bakalım. Milisa yasena demişiz. Yasena ne demekti? Senin hakkında demekti. İsmin iyi hali kullanılmış çünkü sen kelimesinin ve epsilon düşmüş baştaki. Burada geçmiş zaman kullandığım için de konuşmak fiilinin geçmiş zaman konuştum. Bitmiş hali, perfect hali olduğu için. Yok, konuşuyordum demiyorum. Konuştum. Geçmişte konuştum, bitti. Milisa. Milises yasena. Senin hakkında konuştum. Tabii bu biraz mantıksız bir cümle oldu ama örnek vermek için kullandım. Milise yasena. Senin hakkında konuştu. O konuştu. Geçmiş zamanda hatırlamak için bütün çekimlerde yapıyorum burada. Neydi eklerimiz? A, S, A, E, A, M, A, T, An eklerimizdi. Bunları yapıyoruz sırayla. Şimdi biz çekimini yapalım. Milisame yasena. Senin hakkında konuştuk biz çekimi. Vurguda kaydı, buna dikkat edelim çünkü biz ve siz çekimleri iki tane sesli harfe sahipti. Geçmiş zaman eki olarak. Milisate yasena. Senin hakkında konuştunuz. Tabii bu cümle de yine biraz mantıksız oldu. Milisan yasena. Senin hakkında konuştular. Bu da onlar çekimi oldu. Geçmiş zamanda böylece hatırlamış olduk.
Evet, bir de olmak fiilinin geçmiş zamanıyla da ilgili bir video çekmiştik. Bunu da hatırlamak amacıyla böyle bir örnek yapmayı uygun gördüm. Anahtar kelimemiz ora, saat demek. Bunu cinsiyetini söylemek istersek dişi cinsiyet, alfa ile bittiği için. Dişi cinsiyette ismin i halinde ne değişiyordu? Sadece artikel, önündeki tanımlık değişiyordu. Ve ben tanımlı burada kullanmıyordum örneklerde. Bu yüzden hiçbir şey değişmiyor diye düşünebiliriz. İsmin i hali yaparken, ya ile birlikte kullanırken. Dio da 2 demek. İkinci anahtar kelimemizde dio ores demişim. Bu 2 saat anlamına geliyor süre olarak. 2 dio, ores de ora saat kelimesinin çoğulu. Çünkü 2 deyince çoğul yapmak zorundayım Yunanca'da. İlk cümleye bakalım. İmun yazıyor. İmun neydi? Ben geçmişte bir şeydim. Olmak fiilinin geçmiş zaman çekiminde ben çekimi. İmun sto sholio ya dio ores. 2 saat boyunca ya dio ores 2 saat boyunca demek, süre belirtiyor. Ya boyunca anlamı vardı. Şimdi sto sholio ne demek? Sholio okul demekti. Daha önce görmüştük. Sto neydi? S to birleşimiydi. Yani bir şey de anlamında. Okulda oluyor o zaman. Sholio da okul demekti. Sto sholio okulda demek. O zaman imun sto sholio ya dio ores 2 saat boyunca okuldaydım anlamına gelecek. Sen çekim için yapacak olursak isun sto sholio ya dio ores 2 saat boyunca okuldaydın. 2 saattir okuldaydın diye de çevirebiliriz. Itan sto sholio ya dio ores 2 saat boyunca okuldaydı. Biz çekimi yapalım. Biz çekimin iki farklı şekli var aslında. Yunanca'da olmak fiilin geçmiş zaman çekiminde. Imaste veya imastan şeklinde. Sonra sto sholio ya dio ores şeklinde aynı şeyi söylüyorum. 2 saat boyunca okuldaydık. Aynı şekilde siz çekimi de iki tane farklı şekli var. Isaste veya isastan sto sholio ya dio ores. 2 saat boyunca okuldaydınız. Onlar çekimi yapalım şimdi. Aslında onlar çekiminin de iki tane, üç tane hali var. Fakat bir tane yazdım ben buraya kafamız daha fazla karışmasın diye. İsan sto sholio ya dio ores. 2 saat boyunca okuldalardı. Geçmiş zamanda ben ne kadar süre okulda kaldıklarını söyledim. Ya kelimesiyle bu örneklerde. Ve son olarak için örneği yapalım. İçin anlamına gelen ya'nın. İlaba lamba demek. Türkçe'ye de benziyor. Agorazo satın almak demek. Bunu bir geçmişte yapmıştık. Öyle hatırlıyorum. Tospiti de ev demek. Yine bunu da geçmişte görmüştük.
Basit bir tane cümle yapacağım. Θα αγοράσω λάμπα για το σπίτι. Ev için lamba alacağım. Cümleyi analiz edelim. Öncelikle ne kullanılmış? Θα kullanılmış. Geçmiş zaman yapmak için kullanılan kelime bu. Demek ki bundan sonra bir fiil var. Evet, αγοράσω. Burada bir değişiklik olmuş. Z harfi S'ye dönüşmüş. Zeta, sigma'ya dönüşmüş. Demek ki bu imperfect'ten perfect, bitmemiş fiilden bitmiş fiile dönüştürülmüş. Yani burada satın alma fiili gelecekte yapıp bitirilecek anlamı çıkıyor. Θα αγοράσω, gelecekte satın alacağım ve bitireceğim fiili. Ne yazıyor sonra? Lamba yazıyor. Lamba. Ev için lamba alacağım anlamı çıkıyor. Çünkü sonda da ev için diyoruz. Για το σπίτι. Ya burada için anlamına geliyor. Evet, bu ders bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.